Gittiğim her yerde ifade ediyorum. İyi Parti'nin farkını farkettirmek gibi bir tarihi sorumlulukla karşı karşıyayız. Çünkü siyaset nezaketini yitirmiş durumdadır. Siyaset inancını yitirmiş durumdadır. Siyaset samimiyetini kaybetmiş durumdadır. Biz İyi Parti'yi siyasette samimiyeti, nezaketi, hoşgörüyü geri getirmek için kurduk. O sebeple gittiğimiz her yerde söylüyoruz. Millet neyi özlediyse biz o hasretin gereğini yerine getireceğiz. Millet makul bir dil istiyor. Millet kutuplaşmak değil, kucaklaşmak istiyor. Millet birbirini itip kalkmak değil, birbirine sarılmak istiyor. Millet aslına bakarsanız bir kurtuluş çaresi arıyor. Eğer doğru bir yolculuk sürdürmeye muvaffak olabilirsek, inançlarımızı, düşüncelerimizi, hassasiyetlerimizi milletimizle buluşturmaya muvaffak olabilirsek, bugün bu salon gösteriyor ki artık iktidar iyiler için, cesurlar için ve İyi Partililer için uzakta değildir.